Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz oyun seti açacağız. Hadi sizlerle birlikte açalım. İki tane bu şekilde. Ben şuradaki yeşilliği hepsi çıksın istiyorum. Bunda da aynı. Hadi sizlerle birlikte başlayalım. İlk bundan başlayacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar ilk siz görün. Ana! Şu şekilde. Bu şekilde yeşilli olan çıktı. Kütüphane bu şekilde sürükleniyor. Bebeğimiz de böyle. Şimdi diğerini açalım arkadaşlar. Yine siz görün. Bakalım. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar bunda da böyle şey çıktı. Bebeğimiz bu şekilde. Bu böyle açılıyor, kapanıyor. Aynası var. Böyle bebeği var. Bu çantalar çıkıyor galiba. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde bunu takayım. Dolapta açılıyor. Bunu kapatalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.